Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim Allah yolunda malından iki şey harcarsa cennetin kapılarından Allah'ın kulu burası güzeldir, buradan girin diye çağrılır. Namaz ehli olanlar, sürekli namazını kılanlar salat, namaz kapısından çağrılır. Cihat ehli olanlar cihat kapısından çağrılır. Oruç ehli olanlar, sürekli oruçlarını tutanlar Reyhan kapısından çağrılır. Sadaka ehli olanlar, daima sadaka verenler sadaka kapısından çağrılır. Bunun üzerine Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Bütün bu kapılardan çağrılması için kişinin ne yapması gerekiyor? Bu kapıların hepsinden çağrılacak kimse var mı? Diye sordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evet, öyle ümit ediyorum ki sen onlardan olacaksın buyurdu. Buhari.